Ben Djaniny'nin sola kaydırılıp Afobe'nin merkezde oynanacağını düşünüyorum.
Ekuban sağda.
Evet, sağda. Ben böyle çıkacağını düşünüyorum. Ama belki Yusuf'u kullanabilir mi? Yani başka alternatifler, Yunus Mallı'yı kullanabilir mi? Fiziksel olarak hazır değil bildiğim kadarıyla.
Barış da böyle bir muhtemel vermiş. Senin düşüncene uygun.
Barış da mı? Barış abi, evet.
Evet, Djaniny'yi solda, Ekuban'ı sağda.
Yani ben böyle bekliyorum. Bildiğim kadarıyla belki Yunus'u kullanmayı düşürür ama o da Yusuf gibi fiziksel olarak hazır değil. O da bir problem mesela. Hep hani Avrupa'yı övüyoruz falan ama Yunus demek ki orada yeterince antrenman yapmadı o zaman.
Evet.
Öyle düşünebiliriz. Maç eksiği de var.
Peki.
Yani bir önceki teknik direktör döneminde olsa bu kadar eksik sağlıktan dolayı sorun çıkar derdim de Abdullah Avcı sonuçta görev tanımları üzerinden sahada bir performans talep ettiği için yani belli bir dönem geçmiş.
Hı hı. Bunu da konuşmak istiyordum. Buyurun Mustafa.
Artık oyuncular antrenmanlara çıkmışlar. Mükemmel yapmıyorlar ama görevlerinin ne olduğunu biliyorlar. Yani sol kanatta oynayan Nwakaeme'den ne istediğini, maç içerisinde 0-0 iken ne yaptıklarını, nerede baskı yapacaklarını, nerede bekleyeceklerini, nereye yönlendireceklerini hemen hemen bütün futbolcular bence içselleştirmiştir. O yüzden yani eksikler tabii ki çok önemli Trabzonspor için. Çok eksilteceğini düşünmüyorum ama yani saha içerisini Abdullah Avcı'nın o görev tanımını belirlediği bir oyun sisteminde çok eksileceğini düşünmüyorum.
Şöyle bir şerh koyayım söylediğine. Ben mesela biraz daha farklı düşünüyorum. Trabzonspor'la Abdullah Avcı hikayesinde. Hocanın çok da hani bazı maçlarda çok pragmatik baktığını düşünüyorum. Yani bu maçı kazanalım gibi baktığını düşünüyorum. Yani tamamen sistem odaklı değil, sistem odaklı değil, tam tersi.
Kendi oyunun üzerinden değil.
Mesela ben hoca Trabzonspor'la anlaştığında yani orta vadede bir Nwakaeme krizi bekliyordum mesela. Yani hocanın
Tarzına uygun değil.
tarzıyla düşündüğümde. Oysa tam tersi. Mesela Beşiktaş maçında bambaşka kullandı Nwakaeme'yi. Atıyorum Gaziantep maçında bambaşka kullandı. Yani
Ama tabii elini rahatlatan bir Bakasetas geldi yani.
o da geldi ama şu var net bir şekilde. Yani hoca bir taraftan palyatif çözümlerle maçı kurtarma üzerine de bence bir adım atmış gibi görünüyor. Yani eski Abdullah Avcı'dan farklı olarak bence bir adım atmış gibi görünüyor.
Bence bu Beşiktaş deneyimi olabilir.
Muhtemelen Beşiktaş deneyiminin bunda katkısı olmuştur diye düşünüyorum.
Yani idealist olup sadece kendi oyununa odaklanmanın bazı şeyleri gerçekleşmesine engel olduğundan dolayı.
Evet, evet, evet. Ha, kişisel olarak bunun faydalı olmadığını düşünüyorum. Yani bu sene Trabzonspor'un bu yarış telaşıyla aman şu maçı da alalım, aman ben bunun gerçek oyunun geliş sürecini uzatacağını düşünüyorum.